Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz diye soracak olursanız arkadaşlar, kapakta ve başlıkta gördüğünüz gibi bugün Karasu'muzun Acarlar Longozu'ndayız. Bu longoz biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük longozu. Evet arkadaşlar, bugün yanımda çok değerli bir misafirim var. Bu videoyu onunla çekmek istedim. Karasu'muzun Esnaf Odası Başkanı Cihan Emre ve yerel basından beraber ve bir de şu hatırlatma yapayım. 3 yıl boyunca buranın işletmeliğini yapan bir kişi var yanımızda. Başkanım hoş geldin.
Hoş gördüm Metin'cim.
Beni kırmayıp gerçekten bu videoyu beraber çektiğim için çok mutluyum ben bu arada. Şimdi başkanım, Karasu'muzu seviyoruz. Yani bu şehir için gerçekten güzel şeyler de yaptın. Karasu için kuzeyin çocuğu, Karasu'nun sevdalısı bir adam kendisi bu arada. Bu video dediğim gibi onunla çekmek istedim. Bu arada sizden ricam arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanala abone olup video like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Zaten sözü başkanıma bırakacağım. Bu güzel doğa harikasını size göstereceğim. Harika bir yerdeyiz. Başkanım, senin de söyleyeceklerini alayım. Gerçekten teşekkür ederim. Beni kırmadın. Onca işin içinde bu arada bizimle beraber oldu bugün.
Öncelikli olarak size ve kanalınıza çok teşekkür ediyorum. Hem Sakarya'mıza hem Karasu'muzun tanıtımında büyük bir ivme işlemiş oluyorsunuz. Ve sizin aracılığınızla da bu dünyanın sayılı ön güzelliklerinin bulunduğu Acarlar Longozumuzu hiç bilmeyenlere sizin aracılığınızla aktarmış olacağız.
Evet, aynen. Çünkü Türkiye'nin şu an en büyük longozlarından bir tanesi. 7,5 kilometre uzunluğunda. Detayları zaten vereceğiz. Güzel drone görüntülerle izleyeceğiz. Başkanım da anlatacak. Yeniliklerden bahsedeceğiz. Eski halini biliyorsunuz.
Evet.
Bu yeni hali. Şöyle etrafı göstereyim size. Artık böyle park, bahçe, mangal alanları genişletildi. Giriş büyüdü. Yemek yemek için restoranlar yapıldı. Gerçi başkanımın işlettiği zaman suyun üstündeydi restoran.
Evet.
Onu yıktılar galiba. İlerledikçe göreceğiz. O zaman bence çok daha güzeldi. Yani bu hali de güzel ama o şeyin doğası daha iyiydi.
Daha bir bakir bir hali vardı buranın.
Gölün. Evet, aynen.
İnsanlar burada bilinmeyen yönlerini de anlatmamız gerekir. Aslına bakarsanız mangallar yapılırdı burada, eğlenceler yapılırdı. Ama tabii dünya yenileniyor, çevremizi daha iyi kollamamız gerekiyor. Sakarya Büyükşehir Belediye'miz ve Orman Bakanlığı'nın ortak projesiyle beraber 200'den fazla göçmen kuşun durak noktası olan Acarlar Longosu'nda birçok endemik bitkinin de kollanması için bir çalışma yapıldı. Biz de tabii ne diyoruz? Sevdamız dünya, sevdamız Türkiye, sevdamız Sakarya. Kuzeyden herkese selamlar olsun. Hep beraber Acarlar Longozu'nu şimdi Metin Bey'le sunuma geçiyoruz.
Evet, yürümeye geçelim.
Başkanım bir de buranın meşhur bir zambak olayı var.
Evet.
Yani bunun bilgisini de sizden almak isterim açıkçası.
Evet, tam da mevsiminde geldik. Mayıs ayının 15'inden Ağustos ayının sonuna kadar şöyle bir fotosentez olayıyla beraber nilüfer çiçeklerinin açışına bakacağız. Şimdi değerli kameramanımız gösteriyor. Nilüfer çiçeğini görüyorsunuz. Her gelen vatandaş sanıyor ki buradaki yeşil yapraklardan nilüferlerin olduğunu sanıyor. Aslında öyle değil. Bu nilüfer çiçekleri tıpkı insanlar gibi geceyi ve gündüzü yaşamaktalar. Ve suda sadece kökü olmadan yaşamakta. Nilüfer çiçeklerimizin ya da şu ortamın en güzel anlatım şeklini şöyle yapabiliriz aslına bakarsanız. Ben diyorum ki ismi gibi narin olan nilüfer çiçekleri dişi, bu yapraklarımız, latos yapraklarımız ise erkekler olmuş olabilir diyorum. Neden? Şu, köksüz bitkiler suyun üzerinde yüzmektedir. Her sabah tomurcuk halinde suyun içinden güneşle beraber tomurcuk halinde çıkar ve öğle saatlerinde bu beyaz görüntüyü yapraklarını açar. Eğer sıcaklık 30 dereceye yakınsa artık nilüfer çiçeği açıldıktan sonra yorgunluğunu ya da güzelliğini sergilemek için hemen bu yaprakların üzerine yatarak kendisini tamamlayıcı olur. Ve gelen misafirlerimiz de bu nilüfer çiçeklerini yaprakların içinden çıkıyor sanıyor.
Değil mi?
Aslında öyle değil.
Evet.
Aslında bağımsız bir şekilde nilüfer çiçeklerinin daha etkili baktığımız zaman kozmetik ürünlerinde kullanıldığını da biliyor muyduk?
Koku olarak aynen.
Ve tanrısal özellikleri var fotosentez yaptıkları için, geceli gündüzlü yaşadıkları için. Yani sadece bu ahşap yapıda yürümek değil, burada birkaç saat vakit geçiren bir tatilcinin havasal ve o nilüfer çiçeklerinin bizlere sunduğu kokuyla rahatlayarak da evlerine dönebileceklerinin ispatını da söyleyebilirim sizlere.
Ya burası zaten tabiatın gerçekten güzel bir yeri. Balık çeşidi vardı. İnternette zaten bunların bilgileri de var zaten.
Evet, var.
Oradan da bakabilirler.
Tatlı su balığı olmakla beraber burada, evet,
Bak şu an yüzüyor bak bir tane. Balığı yüzerken gördünüz.
Karasu ilçemizdeki Acarlar Longozumuzda yayın, kızıl kanat, sazan, turna, oklama gibi tatlı su balıklarının bolca göründüğü bir yer olduğunu da söylemek isterim. Yine bazı yabani ördek türlerinin de göç halindeyken kendilerini burayı benimseyerek kaldığını da biliyoruz. Bununla ilgili aslında 200'e yakın kuş türünün buradan geçiş yaptığının bilimsel kayıtları da var. Tabii bu uçaklar, hava kirlilikleri, göç yönlerinin değişmesi bugün ne kadar bir kuş cenneti durumundayız. Bunu tekrar araştırmak gerekebilir.
Evet Metin'cim, işte anlattığımız konumda baktığımız zaman buradan işte endemik bitkileri de görebiliyoruz. Nilüfer çiçeklerinin şu an akşam vakti gün batımına döndüğümüz zaman yavaşça kendini kapatıp kamuflaj edip suyun altına gidiyor. Ta ne zamana kadar? Yarın sabah güneş açana kadar. Eğer güneş geç açıyorsa nilüfer çiçekleri de suyun altından geç bir çıkış yapıyor. Şu an zaten belli tomurcukları kameramanımız zoomlarsa niye öyle kapalı?
Evet.
İşte akşam güneşi aynı bizim gibi günü bitirdik, yorulduk, evimize gidip yatacağız. Endemik bitki olarak da nilüfer çiçeklerimiz de akşam kendini kapatıp suyun altına gidecek.
Tam zamanında gelmişiz.
Evet, yakalamışız.
İyi yakalamışız. Bu da güzel oldu. Başkanım geldik longozu tanıtıyoruz ama bizim yöremizde zaten şu an sol tarafımızda gördüğün gibi fındık bahçeleri de var.
Evet. Evet.
Fındığıyla da meşhur Karasu'muz.
Evet.
Daha gerçi tanıtım videosu çekeceğim ben bu arada. Sadece bu değil. Maden deremiz var. Çok harika. İlla ki gidenler olmuştur. Bilmeyenler için oranın da videosu gelecek. Bu videoda da bahsetmiş de olayım. Şöyle fındıklarımız var gördüğünüz gibi. Başkanım da bu konuyla alakalı size zaten detaylar verecek.
1950 yılından sonra Karadenizlilerin bölgemize göçlerinden sonrasında bölgemizde fındıkçılık açmacılığıyla beraber fındık üreticiliği başladı. Türkiye'deki fındık oranının üretiminin yaklaşık %3'ünü Karasu ilçemizde görmekteyiz. Bu mevsimde fındıklıklarda ot ve dip temizlikleri yapılarak ilaçlamaları yapılıyor. Daha sonrasında da Ağustos'un 15'inden sonra da fındık toplama işlemi oluyor. Çiftçilerimize hayırlı, bereketli bir sezon geçirmelerini diliyoruz. Burada dipnot olarak sosyal bir mesaj da vermemiz gerekiyor. Bu sosyal mesaj nedir? Lütfen koruma alanları bulunan bu Acarlar Longozumuz gibi, maden deremiz gibi göl ve su kenarlarındaki çiftçilerimiz kimyasal ilaç kullansalar bile atıklarını suya gitmeyecek şekilde yapsınlar.
Evet, bu çok önemli.
Doğayı hep beraber iyi fındık yiyeceğiz diye iyi balıktan kendimizi mahrum etmeyelim ya da doğayı kollamak için bu konuda da bir sosyal mesajımız olsun.
Aynen. Evet, bu bilgi için de gerçekten başkanıma çok teşekkür ediyorum. Şunu diyeceğim başkanım. Bir şehir efsanesi var diyordun. Bir mavi yumurta olayı varmış.
Evet. Evet.
Bu mavi yumurta olayı nedir, ne değildir, bize bunu bir açıkla istersen.
Bize de bunu biz burada 2017'de işletmecilik yaptığımızda 2017'nin yazında bir vatandaşımız burada bir arama yapıyordu. Dikkatimi çekmişti. Bu aşağılarda ne arıyorsunuz beyefendi dediğimde bir şey mi düşürdü acaba diye. Yok dedi. Ben dedi mavi yumurtayı arıyorum.
Allah Allah dedim, nedir bu mavi yumurta?
Şaşırdınız tabii.
Bu sefer burada dedi bir mavi yumurta varmış. Göç eden kuşların yumurtasını bıraktığı, o yumurtayı bilenin her istediği oluyor diye bize söylendi dedi. Ben o nedenle mavi. Sonra ben de bunu hem Denizköy'deki vatandaşlarımızla bilgiler alarak hem daha önceki işletmecilerle konuştuğumuzda şehir efsanesi ama acaba altında neler yatıyordur dediğimde bilimsel olarak da şu çıktı karşımıza. Burada yaklaşık 200 çeşit türün, kuş türünün göç noktasındayız. Bu kuşlar mesela gelip konakladıkları zaman dinlenmek için tekrar göçe kalkacakları zaman yumurtalayanların olduğu, kuluçka döneminin olduğu ama kendi işlerinden işte ebeveyn seçip, anne baba seçip kuluçkaya yattıkları gönüllülük olduğu, yani bir kaz yumurtasına ördeğin annelik yaptığı gibi bir durumu öğrendim. O zaman da mavi yumurta neden olmasını ben de kendi kendime söyledim. Ve acaba biri mi boyayıp koydu dediğimizde buna şahit olanlara da denk geldik bu sefer. Eğer böyle bir mavi yumurta varsa biz 3 yıl boyunca aradık, bulduk mu bulmadık ama bu efsane bizim için de çok önemli, neden olmasın diyoruz.
Yani bu bir şehir efsanesi, güzel bir hikaye. Biz şimdi videoyu birazdan bitirdiğimizde yumurtayı aramaya başlayacağız.
Başlayacağız.
Madem eğer istediğimiz gerçek oluyorsa biz de buradan yumurtanın peşine düşeriz diyorum ve sizi şimdi bu güzel drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, Longoz gezimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu güzelliklerden mahrum kalmayın arkadaşlar. Eğer Sakarya'ya yolunuz düşerse Sakarya Karasu'ya mutlaka ve mutlaka burayı görün. Ki dediğimiz gibi yani şu an Türkiye'nin en büyük longozlarından bir tanesi. Bir sürü işte balık türü, işte bu zambaklar olsun.
Kuş türleri.
Başkanımızın aynen kuş türleri ve başkanımızın anlattığı gibi mavi yumurta olayına kadar güzel hikayelerimiz de var. Gezilecek çok güzel yerlerimiz var. Dediğim gibi Maden Deresi videomuz gelecek. Ben birçok yere gittim ama kendi şehrimde videolar çekmemiştim.
Burada yaşamaktan çok mutluyum bu arada. Karasu'yu çok seviyorum. Size de bunu göstermek istedim. Başkanım da sağ olsun bizi kırmadı. Bize eşlik etti bu videoda. Sizden ricam bu tarz içerikler için kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.